Hepinize yeni bir videodan merhabalar sevgili dostlar. Bugün farklı bir konuda konuşacağız yine. Abi bugün konu ne? Yani kaç gündür Meslekler kanalında da inanılmaz geçen. Ben ya biraz saçma olduğunu düşünüyorum artık. Çünkü çok saçma boyutlara gitti. Rogue'lara gelen nerf abi. %5'lik bir nerf. Yani çok kıyamet koptu. Çok gereksiz yere saçma sapan yerlere çekiliyor. Yani oyun başından beri şu bir gerçek. Herkes toplayıcı karakterlerini rogue açıyor. Belki şu an genel olarak %80, %85 rogue karakter vardır DV'de toplayıcılık yapan. Çok az bir kısım işte Priest, Warrior sonrasında da Mage oynuyordur. Zaten yani diyecek bir şey bulamadım daha doğrusu. Böyle saçma sapan bir muhabbet dönüyor. Hani rogue'ların şeylerinden, avantajlarından da kimse bahsetmiyor. Yaklaşık 12 aydır yani 11 aydır bonusları vardı zaten. Hani şu an bunların %5 olarak düşürülmesi bu kadar kıyamet konusu olmamalı. Yani rogue'ların zaten avantajları var. İşte görünmezliktir, rush'tır, ondan sonra asas skill'lerinde slide'dır vesaire vesaire. Yani bunu kendiniz bir meta yapıp oynayabilirsiniz çok rahat. Çok gereksiz yere uzatılıp büyütüldüğünü düşünüyorum. Hani yani çok saçma bir muhabbete döndü bu iş. Yani çok gereksiz uzadı açıkçası. Rogue'lar zaten avantajlı. Hani Rush'tan dolayı vesaireden dolayı. Yani şimdi bana kimse demesin hani aynı anda bir bomboş bir DV düşünün. Aynı anda bir Priest'e çıkalım Tom'dan. Her yerde de özel materyaller olsun vesaire. Hani kim daha çok toplayacak? İsterse benim bonusumu %0'a çeksinler şu an. Hiç sorun değil. Yani kim daha fazla materyal toplayacak? Bir hesaplayalım istiyorsanız. İkimiz de aynı çorbaları vesairedir. Bakalım basalım. Bir tane Priest'le aynı anda bomboş bizi bir yere atıp çıkartsınlar bakalım. Hani kim daha fazla toplayacak vesaire neler elde edecek. Yani Rogue'un zaten avantajları var. Bunu hani kimse yok diyemez. Ama bu kadar dillenip odaklanması çok gereksiz yani. Hani çok %0'a da çekilmedi. %5 kadar bir bonus düşüşü oldu ama çok gereksiz uzatıldı, dillendirildi bu konu. İşte şey muhabbetleri döndü ya işte bunu böyle olduğunu biliyordunuz vesaire, sonradan değiştirilir mi vesaire. Ya ona nasıl diyeyim? Sonuçta bir MMORPG oyunu. Mesela şöyle bir örnek verebilirim buradan. Mesela bazı MMORPG oyunları var. Zamanında ben oynayan arkadaşlarımdan biliyorum. Kendileri söylüyordu. Mesela her ay neredeyse bir tane class bufflanıyormuş. Yani örnek veriyorum işte bunu duymuştum ben zamanında. Belki oynayan arkadaşlar varsa yorumlara da yazabilir. WoW'da mesela işte bir ay Frost Mage Yani ay ay olarak değil de meta meta olarak söyleyeyim. İşte bir dönem Frost Mage'ler, işte bir dönem Fire Mage'ler, bir dönem Warlock'lar, onlar bunlar, bir dönem Paladin'ler vesaireler. Yani sürekli meta değişebiliyor zaten. Ama hani dediğim gibi gerçekten çok hissedilecek bir düşüş değil bu bonuslar. Ben biraz değil hatta bayağı bir gereksiz uzadığına inanıyorum bu konunun. Yani bu kadar saçma bir yere gitmesinin bir anlamı yoktu açıkçası. Hani çok aman aman bir şey olmadı böyle ciddi bir anlamda zaten. Hani böyle deli dehşet bir şeyler düşmedi. Dediğim gibi telefon çaldı, kusura bakmayın tam konuşurken. Yani bu kadar abartacak bir olay yok. Bazı şeyleri biraz fazla abartıyoruz. Bununla ilgili çok kişi yazdı çünkü. Bu meslekler kanalında takip eden arkadaşlar varsa özellikle oyun içerisinde. Hani gereksiz uzadı. Bence bu kadar dillenip budaklanmasına gerek yok bu işin. Hani Rogue'un avantajları çok ciddi bir şekilde fazla. Ben şimdi söylüyorum işte herkes şey muhabbeti işte o zaman Priest açalım, Warrior açalım. Açın abi, şimdi Rogue toplayıcı bir adam bir Priest'le bir Warrior'la toplayamaz. Kimse kusura bakmasın. O kolay bir şey değil. Herkesin onun mentali yetmez Rogue'a alışmış bir insanın. Ha, açın bakayım toplayabilecek misiniz? Ya da verin karakterinizi. Rogue'lar şu an baktığınız zaman daha değerli fiyat olarak da. App'in sitelerinde satışları da öyle. Açın abi, verin karakterinizi, satın bir tane Priest alın. 2 gün sonra psikolojiniz bozulur. Ben yaklaşık 5 ay, 5-6 ay kadar Galya'da Priest karakterle oynadım. Hani eski videolarımda vardı zaten. Toplayıcı karakterimdi. Craft karakterimdi. İlk weapon yaptığım karakterdi. Priest'in dezavantajları da çok. Bir kere bakın, yani şu hızlı koşma muhabbetine çok şey yapmayın. Hızlı koşma çok ciddi bir olay. Ben mesela bir yerde bir şey var. Kaça geçe yani uça kaça orayı toplayabiliyorum, alabiliyorum adamlar bile olsa. Ama Priest öyle değil. Kaçacak bir yeriniz yok. Ve ben şuna da inanıyorum. Yani kusura bakmayın, böyle çapulcu tipli, görev itemlı tipler DB'de toplayıcılık yapıyor çok fazla. Görev itemlarını üstüne çekip toplayıcılığa giriyorlar. Sonra tek yediklerinde kusura bakmasın hepsi gelip ağlıyor. İşte Rogue'un bir de bonuslarını nerflediniz diye. Abi dizin o zaman asas. O kadar topluyor herkes. Yani şimdi bana kimse yalan söylemesin. Şu oyunda toplayıcılık yapıp yüksek level işte 30 üstü 4-5 tane toplayıcısı, 3 tane toplayıcılı olan adam para kazanmıyorum demesin. Kusura bakmasın, atmayın cebe. Biraz karaktere item yatırın. Oynayın abi, ölmeyin o zaman. Bizim mesela bir tane Warlock Life Bloom'lu bir kombinli Rogue'umuz var. Asasımız. Karakter ölmüyor. Yani iki kişi vuruyor ölmüyor.
Yapın abi o zaman defansif bir rogue karakter yaratın kendinize. Ya da gidin dizin abi, Imperial'larınızı çekin. Takılarınızı dizin. Gelene siz de vurun. Geleni öldürtün. Tamam, ben de bu oyunda PvP mekaniğini, ben genel olarak oyunlardaki PvP mekaniğini sevmiyorum zaten. Ya ben o yüzden Craft Gather'la uğraşıyorum. Ama bunu yapmak zorundaysam da yapmak zorundayım. Çünkü niye abi, ben yalan yok. Ben toplayıcılık yaparak oyun içerisinde, oyunun kendi içerisinde gold barı çok güzel kasabiliyorum. Yani kimse kasamıyorum demesin. Ha o zaman tamam, çıplak mı toplamak istiyorsunuz? Çekin abi labilerinizi, gelin Haggard'da toplayın o zaman ne toplamak istiyorsanız. Hani bunun gerçekten bu kadar saçma sapan yerlere çekilip uzatılmasının hiçbir anlamı yok. Kimseye bir faydası yok. Ya bu böyle olacak. Bunu kabul etmekten başka bir çaresi yok. Aman aman böyle düzenler vesaireler de değişmedi bu konuyla ilgili. Hani bu kadar yangın yapacak bir konu da değil. Yani çok gereksiz bazı şeyler abartılıyor. Birkaç arkadaş var zaten. Takip ettim özellikle. Böyle bildiğiniz trollüyorlar yani. İnsanları galyana getiriyorlar. Yani bu manipülasyonu düşmemenizi öneriyorum. Çok yemiyorsa ya item toplayacaksın ya Haggard'da toplayacaksın. Ya da git Rogue char'ını al bakayım, Warrior Priest. Ne kadar topluyor? 2 gün toplayabilecek misin abi acaba? O mental yetecek mi? Hani bir de şöyle bir tipler çıktı. İşte Priest'in şu bonusu var. Warrior'ın şu bonusu. Abi git o zaman. Sat karakterini. Warrior'lar bedava zaten. Geçen gün 4 tane 30 üstü toplayıcılığı 40 olan Warrior gördüm. 7000 liraya satıyordu MP'nin sitesinde. Sat abi karakteri, cebine para da kalır. Git bakayım Warrior'la topla, toplayabileceksin. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.